Arkadaşlar bugün sizinle bir lastik numarası yapıyoruz. Lastik numaramızın adı lastik atlatma, yani lastik buradayken buraya atlatacağım. Şimdi başlıyorum. İlk önce sihirbazlık numaramı gösteriyorum. Gördüğünüz gibi lastik burada böyle esniyor. Böyle parmaklarımızı kapatacağız. Hokus açtığım zaman bu parmaklarımı, yani bunları açtığım zaman hep, e, bu lastik buraya atlayacak. Şimdi açıyorum. Hokus pokus. Gördüğünüz gibi buraya atladı. Bunu bir kez daha yapıyorum. Gördüğünüz gibi lastik burada. Bunu böyle kapattım. Hokus pokus. Buraya geçti. Bunu bir kez daha yapıp sırrını size açıklayacağım. Gördüğünüz gibi lastik burada. Böyle esnetiyoruz. Şimdi hokus pokus. Gördüğünüz buraya geçti. Buraya geçti. Şimdi bunun hilesini açıklıyorum size. Hilesi lastik buradaydı ya. Bunu şimdi bu iki parmağınıza takıyorsunuz. Şöyle iki parmağınıza takıyorsunuz. Ve iki parmağınızı taktıktan sonra bak şöyle göstereyim. Şöyle şöyle esnetirken bütün parmaklarınızı bunun içinden geçiyorsunuz. Bir kez daha gösteriyorum. Böyleydi ya. Bu esnetirken, böyle esnetirken, yani şöyle esnetirken bunun hepsini şunun içinden geçiriyorsunuz. Yani şu şekilde. Şu şekilde. Bu şekilde yapıyorsunuz ve açtığınız zaman hızlıca buraya geçiyor. Yani bir kere daha gösteriyorum. Böyle bunu böyle esnetirken bunu, bunun içine böyle geçiriyorsunuz. Ve açtığınız zaman gördüğünüz gibi buraya geçiyor. Bir kez daha yapıp ve videonun sonuna getiriyorum. Yani arkadaşlar şu şekilde burada gördüğünüz gibi lastik burada. O lastiği böyle, yani şöyle arka şekli böyle esnetirken burayı siz göreceksiniz. Burayı seyirci görecek. Burayı böyle esnetirken, yani şu şekilde esnetirken bunun hepsini bunun için yapıyorsunuz. Bunu hızlı şekilde, hızlı bir şekilde yap, yapıyorsunuz. Seyirci görmesin diye. Sizin göreceğiniz burası. Seyircinin, gör, seyircinin göreceği yer burası. Yani şu şekil. Ve buraya böyle hızlı şekilde açtığınız zaman buraya geçecek. Bunu yavaş yavaş yaparsanız buraya geçmesi gözükür. Yani şu şekilde. Bunu mesela yavaş yaptınız. Mesela şöyle yaptığınız zaman buraya geçerken buradan atladığını görür. O yüzden hızlı yaparsanız daha inandırıcı olur. Ve bu ve bu videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenme butonuna, beğenmediyseniz beğenme butonuna basmayın. Ve beğenme butonuna ab- abanmak serbest. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.